Eğim konusunu hep beraber öğrenelim. Bir kere eğim yokuşluk demektir ve bu yokuşu hesaplayabilmek için bizim dikey uzunluğu yatay uzunluğa böleceğimiz bir dik üçgen gerekir. Bu dik üçgeni görüyoruz. Dikeyini yatayına bölüyoruz. üç bölü beş şeklinde hesap yapabiliyoruz ve eğimi küçük m harfiyle gösteririz. Mesela bunun yokuşu daha fazladır, bunun yokuşu daha fazladır. Tabii ki bunun yokuşu daha fazladır. Şöyle hesaplıyoruz. Küçük m harfiyle dikeyi yataya bölüyoruz. sekiz bölü on bunun eğimidir diyebiliriz. Aynı şekilde bunun eğimi de dört bölü ondur diyebiliriz. İstersek bunları yüzdeye çevirebiliyoruz. seksen bölü yüz şeklinde bunun eğiminin yüzde seksen olduğunu, bu da kırk bölü yüz şeklinde bunun eğiminin yüzde kırk eğimi olduğunu görebiliyoruz. Burada doğru parçasının eğimine bakacak olursak da dik üçgen oluşturmamız gerekiyor. Kareli kağıttayız. Bu doğru parçasını şöyle bir dik üçgenin içine koyuyoruz. Burası iki, burası dört olduğu için bunun eğimi iki bölü dörttür diyebiliriz. Aynı şekilde B'de de bak yukarıya, sağ yukarıya illa gitmesi gerekmiyor. Sol yukarıda gidebilir. Buradaki dik üçgeni oluşturuyoruz. Burada üç bölü üç şeklinde B'nin eğimini de bir şeklinde bulabiliyoruz. Hatta bunu yüzde yüz şeklinde de yazabiliriz. Bunu da istersek yüzde elli diye yazabiliriz. Çünkü iki bölü dört bir bölü ikidir, yarımdır. C'ye baktığımız zaman buradaki dik üçgeni oluşturuyoruz. Bu dik üçgeni gördüğümüz zaman iki bölü burası sekiz olduğu için iki bölü sekiz şeklinde bunun eğimini de yazabiliriz. Peki D'ye baktığımız zamansa düz bir yol olduğu için bunun eğimi, yokuşluğu yoktur, sıfırdır. Bu da inanılmaz yokuştur. Buraya araba tırmanabilir mi? Tırmanamaz. Dolayısıyla düşüneceğiz. Bunun eğimi tanımsızdır arkadaşım. Ama bunun eğimi araba düz yolda gidebilir mi? Çok rahat gider. O yüzden eğimi, yokuşluğu sıfırdır diyebiliriz. O zaman ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.